Small'u geldi bunun. Örnek kutu olarak. Şimdi normalde benim ellerim large. Small'unu giyeceğim. Hani özellikle bunu şey yapıyorum ki ürünü iyice gör yani. Pardon. Small'unda dahi çok iyi ve rahat bir şekilde hareket edebiliyor elim. Yani öyle söyleyeyim. Çok esnek, çok güzel. Bak. Gayet başarılı bir eldiven. Ve elde hiç şey yapmıyor. Böyle eli zorlama, kasma gibi bir şey yok. Small giymeme rağmen. Yani çok rahat esniyor ve kullanabiliyorum. Çok başarılı, pudrasız. Tamam.